7/24 kesintisiz deniz manzaralı ve ada manzaralı yeni tamamlanmış olan villamızın yeni tanıtımı için geldik. Aydın Didim Akbük'teyiz. Hekimler bölgesindeyiz. Fiyatımız 12 milyon, 12 milyon üzerinden pazarlık ve mantıklı takas tekliflerine de açıktır arkadaşlar. Muhteşem bir deniz manzaramız var. Akbük'ün koyun körfezini tamamıyla gören ve karşımızda da çok güzel böyle saplı adamız var. Bu saplı adamızı da yürüyerek girebiliyoruz. Denize 2 kilometrede, Akbük merkezine de yaklaşık olarak 2,5 kilometre mesafede, sırtımızda önümüz kesintisiz bir deniz manzaralı bir villanın size kısa video tanıtımını yapacağım. Bu videonun uzun anlatımı Şam Emlak YouTube kanalımızda. Şimdi geniş videoya geçebiliriz. Güzel bir otopark alanımız var. İsterseniz de kamelya alanı olarak da kullanabilirsiniz. Hemen yan tarafımızda yaya giriş alanımız var. İkiye bölünmüş böyle çok güzel böyle toprak alanımız var. Bu villamız 3+2. Hemen şu dış taraftan havuz alanına ineceğiz. Orada bir böyle bir mutfak salon alanımız var. Havuz başında vakiti geçirmek isteyenler için güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Çok güzel bir şekilde bir havuz alanımız dizayn edilmiş. Burada hem havuz keyfinizi yaparken hem de böyle kesintisiz bir deniz manzarayla kendi zevkinizi doldurmuş olacaksınız. Doğanın içinde kesintisiz bir deniz manzaralı, etrafımız böyle kaynak taşlarıyla yapılmış profillerle de destek verilmiş. Üstünde de baba ışıklarımız var arkadaşlar. Şurada bir güzel bir duş alanımız var. Bu videonun uzun anlatımı Şam Emlak YouTube kanalında ama ben size kısadan bir anlatmaya devam ediyorum. Otomatik panjurlarımız var. Çok güzel böyle pimapenlerimiz var. Vaktimizin zamanı genelde yaz zamanı havuz başında geçiyor ve sürekli de ortadaki mutfağa çıkmak gitmek dert olduğu için yüksek merdivenli yerlerde burada da müteahhitimiz tekrar bir ufak bir mutfak dizayn edilmiş. Yani güzel de bir salon alanımız var. Yan tarafımızda çok güzel böyle bir duş alanımız var. Evimiz gerçekten de geniş kullanımı metrekareye sahip. Bakın burada oval bir duş alanımız var. Geniş bir lavabo alanımız var. Hemen de Vizam'ın gömme rezervuarı. Şimdi salon mutfak alanına çıkalım. Evimizin ana giriş kapısındayız. Çelik kapının olduğu yerdeyiz. Çok güzel bir mutfak alanımız var. Duman grisi, antrasit renginde de diyebiliriz. Güzel bir tezgahımız, bol kapaklı çekmecelerimiz, işte bulaşık makinesi, üçlü setimiz, buzdolabımız, hem yan tarafı kamelyayı gören de güzel bir PVC'miz var. Şuradan bir açık balkona çıkalım. Çok güzel bir deniz manzaralı bir alanımız var arkadaşlar. Üst katta iki odamız full deniz manzaralı, bir tane doğa manzaramız var. Ya hatta yan taraftan da Saplı Adası'nı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası Hekimler bölgesi. Burada oksijen bol. Hatta şu anda bir hafif bir bol oksijenlikten tıkanıklık yapıyorum. Şimdi aynı şekilde burada da bir duş WC var. Hiç oraya girmeyelim.